Herkese merhaba değerli dostlar. Ben Ahmet Güven. BIST yüz ile ilgili kısa bir değerlendirmemiz olacak. En son on sekiz Kasım'da bir analiz yayınlayabilmiştik. Bir haftalık bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta güzel bir hedeflerimiz vardı. yüz otuz beş bölgesine doğru bir uzanma hayalimiz vardı. Bu şu an, yani bu hafta itibariyle bitmeden gerçekleşecek gibi görünüyor. Çünkü yüz otuz beş bölgesinde şöyle hafif bir direncimiz var. Ben burayı çok güçlü görmüyorum ama bu bölgenin üzerinde bizim artık yüz otuz dokuz yüz kırk bölgesine doğru yavaş yavaş uzanmaya başlayacağız. Tabii, e, bu on sekiz ayın on sekizinden beriki dönemde bankacılıkta tam da beklediğim gibi hareketler gerçekleşiyor. Bu tamamen Türkiye'ye özgü bir şey değil. Yurt dışında da bilakis aynı olduğunu size söylemek isterim. Geçtiğimiz haftadan beri Trump'ın artık, e, devir teslim töreniyle ilgili yolu açması, aşı çalışmalarıyla ilgili olumlu faaliyetler, bunlardan gelen haberlerle piyasalardaki ılımlı seyir devam ediyor. Ancak biz de yine daha önce konuştuğumuz gibi bankacılık endeksinde dönüyor para şu anda. Çok yüksek miktarda giriş devam ediyor. Biz en son şöyle kısaca bildirmek gerekirse şöyle Akbank'ta geçtiğimiz hafta, yani ayın on sekizine kadar ne zamandan beri, yani seçimin olduğu seçimin zamanından üç Kasım'dan on sekiz Kasım'a kadar Deutsche Bank'la Citibank'ın Akbank'taki payı yaklaşık yüz milyon lot civarında bir artıştı. Bankacılık endeksinin yükselmeye devam edeceğini biz bu emarelerden aldığımızı söylemiştik. Şimdi ayın yirmi altısına çektim ben bunu. Yani, e, üçünden yirmi altısına kadar bizim takip ettiğimiz süreçte neler olmuş? Şöyle bakarsak elindeki lot miktarını yüz elli milyon lota, yani geçtiğimiz hafta en son yaptığımız, e, video analizde göre yüzde elli arttırmış Akbank'ta yabancı payını. İsterseniz şöyle hemen Garanti Bankası'na bakalım. Garanti Bankası'nda ise geçtiğimiz hafta yaklaşık ayın üçünden on sekizine kadar, e, yüz doksan yedi milyonluk Citi'nin alışı vardı. Yaklaşık on dokuz milyon civarında da Deutsche Bank'ın, yani toparlarsak iki yüz yirmi milyon civarında bir yabancı alışı vardı. Ama şu anki görüntüye baktığımızda üç yüz milyona dolayın üç yüz milyon lota doğru uzandığını görüyoruz. Yani Citibank'ın elinde altı yüz altmış beş milyon lot vardı üç Kasım'da. Şu an dokuz yüz yirmi milyon lota çıktı. Yani bankacılığa çok ciddi miktarda bir para girişi bu ve Garanti Bankası'nın pivot noktası diye tabir ettiğimiz yaklaşık yedi yıllık bir direnç. Yani bu hisse daha önce, e, bu yedi yıllık süreçte on iki lira falan gördü iki defa ama bu bulunduğumuz dokuz bölgesi hisse için ana direnç pozisyonunda. Yani yedi yıldır burası güçlü bir direnç olarak çalıştı. Yani hisse ne zaman bu seviyeye ulaşıp üzerine çıksa hisse yaklaşık bulunduğu konuma yüzde otuz yükseldi. Ben bu yüzden bankacılık endeksinin yükselmeye devam edeceğini umuyorum ve varsayıyorum.
Beklentilerimiz bu yöndeydi. Seçimden sonra ciddi bir yükseliş bekliyorduk piyasada. Yaklaşık bin yüz on bölgesinden bin üç yüz otuz beş seviyesine kadar çok ciddi bir yükseliş gerçekleşmiş durumda. Şöyle isterseniz Halk Bankası'nı daha sonra anlatacağım size. Dediğim gibi bu ise iki yıl önümüzdeki piyasadaki bankacılıkta en ucuz kağıdımız ama üzerinde bulunduğu mahkemeden dolayı gördüğünüz gibi yabancı çok sınırlı girişi var. Yani bu hissede birazcık e, geri planda kalmanızda fayda var. Yani her şeyin ucuz olması e, gelecek için çok güzel planlarınız olacağı anlamına gelmiyor. Şöyle Yapı Kredi'ye de bakalım. Yapı Kredi'de ise geçtiğimiz hafta ayın on sekiz Kasım'ında yani baktığımızda e, Yapı Kredi'nin elinde yetmiş yedi milyon lot alışı vardı Citibank'ın. Ben Garanti Bankası ile Yapı Kredi Bankası'nda bizim piyasamızda en yüksek yabancının yoğun alımının olduğu iki banka. Yani bu bankaları da fark ederseniz, bunu ben iki haftadır söylüyorum. İki haftadır işlem hacminde en yüksek bankacılık hisseleri bunlar. Bilakis de şöyle bakarsanız geçen hafta yetmiş yedi milyon varken şu an yüz yetmiş bir milyon lot alışı var Citi'nin. Bu da elindeki lotu yaklaşık e, neredeyse yüzde kırkın üzerinde arttırdığını gösteriyor. Aynı şekilde Garanti Bankası için de bu şekildeydi. Ama İş C T R'ye baktığınız zaman İş Bankası'nın elinde geçen hafta otuz milyon lot vardı. Yani bu bahsettiğim rakamlar ayın üçünden itibarenki lot değişimi. Ayın üçünden beri şu an elinde kırk sekiz milyon lota yakın lot almış Citi. Yani geçen hafta bu otuzdu, şu an kırk sekize çıkmış durumda. Yani şöyle genel itibariyle bakarsanız Citibank elindeki payı neredeyse yüzde onun hafif üzerinde arttırmış. Yani İş Bankası'nda yabancının yoğun bir talebi yok ama garantiyle e, Yapı Kredi'ye çöküyorlar. Çünkü Yapı Kredi piyasamızda kredi kartları üstünlüğü olan, güzel bir geliri olan bir bankacılık. Ve önümüzdeki süreçte iyi pozisyona yabancı desteğiyle çıkacak gibi görünüyor açıkçası. Onun da pivot noktasının üç yirmi olduğunu söylemiştim. O henüz üç yirmi bölgesinde yaklaştı ve oradan güçlü bir satış yemişti. Ama problem olmadığını söylemiştim size. Ve gördüğünüz gibi şu an üç sıfır yedide problem yok. Bunun sebebi dediğim gibi yüksek yabancı alışı olması. Mesela Vakıfbank toparlanamadı henüz. Vakıfbank'ın da toparlanmasını bekliyorum ama Vakıfbank piyasadaki bankacılık endeksi içinde diğer bankaların arasında Halk Bankası'nı ayırıyorum. En ucuz kağıt. Ama Devlet Bankası sonuçta yabancı çok fazla rağbet göstermiyor aslında. Vakıfbank çok güçlenmekte diyebilirim size. Önümüzdeki süreçte yüz otuz beş bölgesi de aşıldıktan sonra yüz otuz sekiz ve yüz kırk bölgesine doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum açıkçası. Şu an yüz otuz bir bölgesi bizim için çok önemli bir destek. Bu desteğin altına gelecek olursak, herhangi bir olumsuz bir tablo oluşursa yüz yirmi altı bölgesi bizim gene destek bölgemiz olacak. Ben bu kademenin altında pek satış beklemiyorum açıkçası.
Önümüzdeki süreçte tekrar değerlendirme yapacağız BIST yüz ile ilgili değerlendirmemizi. Ee, yine sualleriniz olursa bana buradan yazabilirsiniz. Bankacılıkla ilgili işlemleri yarınki analizimizde gün değerlendirmesi ve hafta değerlendirmesi olarak tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın, iyi haftalar.